Elazığ depreminde enkaz altında kalarak yaralanan depremin sembol isimlerinden Yüsra Bebek, tedavisi süren annesiyle yaşadığı evde bayramda ziyaret edildi. yirmi dört Ocak'ta meydana gelen depremde Mustafa Paşa Mahallesi'nde yıkılan binanın enkazında eşi Hüseyin ve oğlu Onur'u kaybeden Ayşe Yıldız ve üç yaşındaki kızı Yüsra, jandarma arama kurtarma ekibi tarafından yaralı kurtarılmıştı. Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Suat Kenç ve Çocuk Hakları İl Komitesi üyesi çocuklar, Kurban Bayramı dolayısıyla Yüsra ve annesini evlerinde ziyaret edip hem ihtiyaçlarını sordu hem de beraberinde getirdikleri hediye ve oyuncakları Yüsra'ya verdi. Anne Ayşe Yıldız ziyaretten duyduğu mutluluğu dile getirerek teşekkür etti.
Bazen diyorum herkes bizi unuttu da kimse ne soruyor ne kapımızı açıyor. Allah razı olsun. Hani bizi unutmadınız. Geldiniz, sordunuz. Allah razı olsun. Yusra'nın da hoşuna gitti. Siz geldiniz, ona sevindirdiniz. Allah da sizi sevindirsin.
Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Suat Kenç, ailenin fiziki ve psikolojik desteklerine devam edeceğini dile getirdi.
Bu arada Sağlık Müdürlüğü ile irtibata geçtik fizik tedavi noktasında. İnşallah onlar yardımcı olacaklar. Psikososyal destek ve rehberlik noktasında da biz yine bundan sonra da bu süreçte de bu aileye inşallah desteğe devam edeceğiz.
Kenç, depremin üzerinden zaman geçmiş olsa da depremden etkilenen ailelerin unutulmaması gerektiğinin altını çizerken herkesi duyarlı olmaya davet etti.
Ben tabii daha duyarlı olmamızı, yani deprem üzerinden zaman geçti ama bu gönlü ve canı yaralı insanları unutmamalıyız diye düşünüyorum.